Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişle hazırlamış olduğum bu güzel modelin yapılışını göstermek istiyorum. Yapılışı da oldukça kolay bir model. Modelimizin ilmek sayısı iki ve katlarından oluşmaktadır. Her bir model iki sıradan oluşuyor. Bebe yünü kullandım, üç numarada şiş kullandım. Yelek yapmak isterseniz de orta kalınlıkta yelek ipleriyle yapabilirsiniz. Şöyle yakından göstereyim modelimi. Burası ön yüzü. Şöyle çevirdim. Burası da arka yüzü. Modelimi beğendiyseniz ve benimle birlikte yapmak isterseniz yapılışına başlayalım. Şimdi modelimizin anlatımı için yirmi dört tane ilmek attım. yirmi iki tanesi model için, iki tanesi de kenar ilmeği için. İlmek sayılarımız iki ve ikinin katlarından oluşuyor. iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde ilmeklerimizi atalım. Artı iki tane de kenar ilmeği için ilmek ekleyelim. Şu anda örgümün arka yüzündeyim ve modelime arka yüzden kurarak devam edeceğim. Lastik bile örmüş olsanız mutlaka örgüye arka yüzden başlıyoruz. Şimdi modelimin ilk sırasını şöyle kenar ilmeğimi örmeden alarak başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sonraki iki ilmeği düz olarak örüyorum. Arkasından gelen ilmeği şöyle ipimi kendimden tarafa aldım. Ters olarak öreceğiz. İki ilmeği birlikte aldım. Bir tane içinden ilmek çıkartıyorum. Bir tane şişimin üzerine ip sarıyorum. iki. Tekrar iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkartıyorum. üç. Tekrar bir tane daha ilmek sardım. dört. Ve iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkarttım. Bu da beş. Ve şimdi bu iki ilmeği bırakıyorum. Arkasından gelen iki ilmeği burada düz olarak örüyorum. bir, iki. Sonraki iki ilmeği tekrar içinden beş ilmek çıkartacağız. iki ilmeği ters olarak ördüm. Birinci ilmeği çıkarttım. Bir defa doladım. iki. Tekrar iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkarttım. üç. Doladım. dört. iki ilmeğin içinden tekrar bir ilmek daha çıkarttım. Bu da beş. Şimdi iki ilmeği birlikte bırakıyorum. Sonrasında gelen iki ilmeği tekrar düz olarak örüyorum.
İpi kendimden tarafa aldım. İki ilmeği ikisini birlikte ters olarak örüp bir ilmek çıkartıyorum. Bir defa başına aldım iki, tekrar iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkarttım. üç, tekrar bir ilmek daha doladım. dört, iki ilmeğin içinden bir ilmek daha çıkarttım ve beş ve bu iki ilmeği bırakıyorum. Arkasından gelen iki ilmeği düz olarak örüyorum. Tekrar iki ilmeğin içinden beş tane ilmek çıkartıyoruz. Ters olarak örüyorum. bir, başına aldım iki, tekrar iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkarttım. üç, başına aldım dört, tekrar iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkarttım. Bu da beş ve iki ilmeği bırakıyorum. Arkasından gelen iki ilmeği düz örüyorum. Sıra sonuna kadar hep aynı şekilde devam edeceğiz. iki ilmek düz ördükten sonra tekrar iki ilmeğin içinden ters olarak örüp bir ilmek çıkarttım. Başına aldım iki. Tekrar iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkarttım üç. Başına aldım dört. Son olarak tekrar iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkarttım beş ve iki ilmeğimi bıraktım. Arkasından gelen iki ilmeği düz örüyorum. Sıranın sonuna geldim. Ara ilmekle, yani iki ilmeği ara ilmek olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum ve modelimin birinci sırasını tamamlamış oldum. Modelimin ön yüzündeyim şu anda. Arka yüzden modeli kurmuştuk. Şimdi ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi burada örmeden alıyorum. Arka yüzden düz ördüğüm ilmeklerimi ön yüzden ters olarak örüyorum. iki ilmek ters örüyorum. Arka yüzden iki ilmeğin içinden beş ilmek çıkartmıştık. Şimdi bir ve ikinci ilmeği şöyle ayırıyorum. İki tanesini öncelikle düz olarak örüyorum. Sonra bu üç ilmeği de düz olarak örüyorum. Ayrı ayrı örüyoruz. İkili ve üçlü olarak örüyoruz. Ve bıraktım. Tekrar iki ilmek ters örüyorum. beş tane artırma yapmış olduğum bu ilmeklerimin öncelikle iki tanesini düz olarak örüyorum. Kalan üç ilmeğimi de tekrar düz örüyorum. iki ilmek ters.
Artırma yaptığım bu beş ilmeğimin öncelikle bir ve iki tanesini, yani iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Sonrasında üç ilmeği birlikte düz olarak ördüm ve iki ilmeğe düşürmüş oldum. Yani başladığımız sayıya tekrar geri dönüyoruz. iki ilmek ters örüyorum. Artırdığım bu beş tane ilmeğin öncelikle iki tanesini düz örüyorum. üç tanesini de düz olarak ördüm ve ilmeğimi ikiye düşürdüm. iki ilmek ters, beş tane ilmeğe geldiğim zaman yine aynı şekilde iki ilmeği öncelikle düz örüyorum. Kalan üç ilmeği de düz olarak ördüm. İlmeğimi ikiye düşürdüm. iki ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de burada ters olarak ördüm ve ilk modelimizi tamamlamış olduk. İki sıradan oluşan bir modeldi zaten. Şimdi tekrar örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzden de kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci modelin birinci sırasındayız. İki ilmek düz olarak örüyorum. bir ve iki. Şimdi burada tekrar iki ilmeğe düşürmüştük. Bu iki ilmeği de ipi kendimden tarafa alıyorum. Tekrar bu iki ilmeğin içinden girdim. Öncelikle ters olarak örüp birinci ilmeği çıkarttım. Başına aldım iki. Tekrar iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkarttım üç. Başına aldım dört. iki ilmeğin içinden bir ilmek daha çıkarttım beş. Ve bu iki ilmeği burada bırakıyorum. iki ilmek tekrar düz olarak örüyorum. iki ilmeğe geldiğimiz zaman bunu ters olarak örüp öncelikle bir tane ilmek çıkartıyorum. Bırakmıyorum. Başına aldım iki. Tekrar bir ilmek daha çıkarttım üç. Başına aldım dört. Bir ilmek daha içinden ters olarak çıkarttım beş ve bu iki ilmeğimi buradan bırakıyorum. Yani birinci sıranın tekrarını yapıyoruz. iki ilmek düz örüyorum. Arkasından gelen iki ilmeği ters olarak örerek beş tane ilmek çıkartıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. iki ilmek düz örüyorum ve sıramızın sonuna kadar devam edelim.
Sıra sonuna geldiğimde üç ilmeğim kaldı. iki ilmeği düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de burada ters olarak ördüm. İkinci modelin birinci sırasını arka yüzden tamamlamış olduk. Şimdi şöyle çeviriyorum. Tekrar ön yüzüne geldik. Kenar ilmeğimi burada örmeden alıyorum. iki ilmek ters örüyoruz. Ön yüzde, arka yüzden düz örmüştük. Şimdi ön yüzden bu iki ilmeği ters olarak ördüm. beş tane ilmek artırması yapmıştım. Öncelikle bu iki ilmeğimizi birlikte alıp düz örüyorum. Kalan üç ilmeği de düz olarak örüp burada beş ilmeği tekrar iki ilmeğe düşürdüm. iki ilmek ters örüyorum. beş tane artırmış olduğum ilmeklerin öncelikle iki tanesini düz olarak örüyorum. Kalan üç ilmeği de düz olarak ördüm ve ilmeğimi ikiye düşürdüm. iki ilmek ters. beş tane olan ilmeğimi öncelikle iki tanesini düz örüyorum. Arkasından gelen üç ilmeği de tekrar düz ördüm ve ilmeğimi ikiye düşürdüm. Evet, bu şekilde sıramızın sonuna kadar ilerleyelim. Sıranın sonuna geldiğimde üç ilmeğim kaldı. iki ilmeği burada ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ters ördüm ve ikinci modelin ikinci sırasında tamamlamış olduk. Tekrar modelimizi arka yüzden kurarak devam edeceğiz. Ee, ilk modelin ve ikinci modelin tekrarını yapacağız. Şöyle şu modelimi de göstereyim tekrar. Bunu da daha önceden hazırlamıştım. Biraz daha büyük hali. Modeli ördükçe kendini gösterecek zaten. Çok kolay, çok güzel bir model. Kullanışlı da bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.